Eskişehirspor'a 5 gol atmıştı. Bu hafta deplasmanda Karşıyaka karşısında 3 puanı 3 gollü galibiyetle aldı.
Geçen hafta Samsun deplasmanından galibiyetle dönen Karşıyaka İzmir Alsancak Stadında kendinden emin atak üstüne atak yapıyor. Kaleci Jurkovic. Adana Demirspor'da karşı ataklar deniyor. İşte golcü Ziya 15. dakika ve Adana Demirspor'u İzmir'de 1-0 öne geçiriyor. Yüksel'in son hamlesi boşuna. Yine Karşıyaka atakları var. Okan'ın ortaladığı top. Rıza, kritik pozisyon, Zihni Aksoy devam diyor. Necmettin'in kullandığı köşe atışı Cevdet tamamlıyor ve 25. dakikada durumu 1-1 yapıyor. Rıza'nın kafa vuruşu ve Cevdet'in son vuruşu. Durum 1-1. Yine Karşıyaka baskısı, Nihat'ın ortaladığı top. Cevdet'in kafa vuruşu direkten geri geliyor. Martaş tamamlıyor. Çizgiyi geçiyor Zihni Aksoy'a göre ve Karşıyaka bu golle 2-1 galip duruma yükseliyor. Bu kritik golü bir kere daha izliyoruz. Son dokunan Martaç. Adana Demirspor açık futbolunu sürdürüyor. 2-1 yenik durumda Ümit şut pozisyonu arıyor. Vuruyor, dışarı gidiyor. Akınlar karşılıklı artık. Cevdet rakibinden sıyrılıyor. Jurkovic kalesinden çıkıyor, ona da bir çalım ve offside durumundaki arkadaşına atıyor topu. İlk yarı 2-1 sona eriyor. Okan kaleciyle karşı karşıya dışarı atıyor topu. Rıza bu defa gole gidiyor. Top dışarıda. Oyunun sonlarına doğru Adana Demirspor atakları var. Güç durumda olmasına rağmen Ziya bu golle durumu 2-2 yapıyor. Berabere duruma düşen Karşıyaka yeniden gol pozisyonları yaratıyor. Nihat kullanamıyor bu pozisyonu ve Adana Demirspor defansı uzaklaştırıyor. Karşıyaka'nın gol aradığı dakikalar. Zafer'in vuruşunu Jurkovic başarıyla çeliyor. Yine Zafer dolduruyor. Cevdet'ten açılan top, bir uzun pas ve günün golcüsü Ziya bir çalımla 3 kişiyi birden geçiyor. Metin kovalıyor, topa yetişemiyor ve Adana Demirspor 3-2 öne geçiyor. Ziya'nın ustaca attığı golü yeniden izliyoruz.
Ve Adana Demirspor İzmir'den 3-2'lik galibiyetle ayrılıyor.
Var. Yine bir maçı eksik olan Galatasaray 4. sırada ve 34 puana sahip. 33 puanlı Boluspor 5. durumda. Ankaragücü 6. sırada 32 puanı var. 7. Trabzonspor 31 puana sahip. 8. Malatyaspor'un 25 puanı bulunuyor. Altay 9. sırada ve puanı 21. 20 puanlı iki takımdan Karşıyaka 10. Eskişehirspor 11. durumda bulunuyor. 12. sıradaki Samsunspor'un, 13. Bursaspor'un, 14. Adana Demirspor'un 19'ar puanları var. 15. Rizespor 18 puana sahip, 16. Konyaspor'un 17 puanı var ve Konyaspor gelecek hafta Galatasaray'la kendi sahasında karşılaşacak. 15 puanlı Sakaryaspor 17. durumda. Yine gelecek hafta sahasında ligin son maçını oynayacak olan Adanaspor 18. sırada ve 14 puanı bulunuyor. Kahramanmaraşspor 12 puanla 19. durumda.